Nerede?
Nerede?
Oh no.
Bugün hayvanat bahçesine gidiyoruz. Nereye gitti hayvan?
Hayvan.
Hayvan.
Yani konuk olmak istemiyor belki seni vloguna ya.
Hayır, o da dahil olmak istiyor.
Şey, tek kaş gibi duruyor.
Ah!
Tek kaş gibi duruyor.
<laughs> Saldırıyor.
Bak. Bak tek kaş gibiyim şu anda.
Bak, bak sen.
Emine beni bir çek, tek kaş gibiyim. Tek kaş gibi değilmişim şu anda. Dur bir dakika, tek kaş yapıyorum. Olmadı. Tüh ya, keşke.
Aldım efekt.
Evet arkadaşlar, indik.
Karşıya geçeceğiz.
Neredeler lan? Ceren de bir aramıza katıldı Ceren. Merhaba de.
Hayal Peki bakkal amcası beleş cips vermiş.
Hello.
Geçiyoruz mu buradan? Yok, sen kal burada.
Çarpacağız ya.
Evet, İrem geldi.
Evet.
Emine geldi. Biz bunu çekmeye çalışıyoruz bu arada.
Evet.
Dövecekler çabuk çıkın.
İrem'e bak.
Dur ya.
Ben de bilmiyorum.
O Erol abi.
Erhan'ın arkasından gidelim mi?
Oğuz abi.
Durdular bir adım geri.
Sıkıştıralım onu.
Barbaros daha ameliyat olduğu için arkadan gelsin.
Aa, nereye çıktık lan? Oh my god.
Şöyle bir benim köyü şöyle bir çek, benim köyü şöyle bir çek.
Evet, şu İrem'in köyü.
Aslında daha uzakta ama.
Jessica, sana bahsettiğim yerler hep buralar.
İrem'in doğal habitatı.
<laughs> Evet Jessica, sana bahsettiğim yerler hep buralar.
Bok gibiymiş.
Atatürk'ü çek.
Barbaros suyuyla geliyor. Barbaros'un suyuyla geliyor.
Atatürk'ü çeker misin?
Barbaros'un suyu mu?
Ama
5 litrelik bidon almış.
tamam ya.
Almıyor. Ha.
Abi ya çil olacağız. Çil ne ya?
Of! Of!
Beni taklit etmezsen sevinirim.
Yapayım? Saçıma bak. Bugün de saçım bok gibi.
Ya bu ikisi mal.
Bugün de saçım bok gibi.
Ben gidiyorum. Barbaros bidonuyla bizi rezil ediyor.
Mesela Barbaros gibi de olabilir.
Bir dakika koyamadım ya.
Bak buradan araba geçiyor.
Abi burayı kes. Abi burayı kes.
Araba geçiyormuş, kenardan gidiyor.
Araba yolu, araba yolu.
Girişine geldik bu arada.
Öyle bir maymunlar yapacak.
Gelin şöyle kadar.
Bir.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Bir İrem otizmli misin ya? Bir on boyuyla boyun Dağ başında söğüt varmış. Gölgesi vermez. Gerisini bilmiyorum. Aa bu ne? Junk Journal'ıma gidiyor.
Aynen.
Bakın Junk Journal'ım için özel bir item buldum.
Bok gibi.
Wow, amazing.
Evet arkadaşlar, giriş yapmış bulunmaktayız şu an. Az önce bir kaplanla karşılaştık. Götümüzü zor kurtardık arkadaşlar.
Abi lütfen en son okulda bir kere vurdum.
Şimdi oturacak bir yer arıyoruz.
O tekmeyi açık yere basmayın diyor.
Aynı şeyi bir daha demek istemiyorum.
Hayvan herifler.
Ama oraya in çık lan.
Oha, çok iyi.
Dibinde Allah Allah.
Gerizekalı.
Çok küçükken gelmişim.
Buraya oturmaya karar verdik. Şurada da ördeklerin yaşama alanı var.
Yaşam alanı.
Yaşam alanı. Var var.
Ben görmek istiyorum.
Susamurları kaldırıldı.
Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
İklime uymuyor diye.
Evet arkadaşlar, Barbaros bize Karadeniz yöresi getirmiş.
Bu sesler ne?
Yöresi getirmiş.
Bir susun bir dakika susun. Ha çocuk sesi.
Hayır, çim biçme makinesi mi siz?
Bir şey oluyor. Oo!
Hacer gözleri Evet.
Ya kurt var burada, uludular bize biliyor musun? Burnuna dokunmuştuk.
Diyor böyle.
Parmağını ısırır diye kızlar bize.
Arkadaşlar artık Karadenizliyiz.
Kola.
Hoşça kalın.
Kola.
Hacer
Karadeniz'de gibi hissettim lan. Çok korkutucu. Hiç
bize
Ha.
Karadeniz'de olmadı. Karadeniz'de olmadı.
patates yaptı.
Patates salata.
O masayı.
Şimdi katıyor.
Müzenin kafesi.
Özel Size bir tane tabak vereceğim.
Özel bardakla içiyor. Size özel bardak getirdik oğlum.
Yakıştı ha, ben Karadeniz olacakmışım.
Daha ne istiyorsunuz lan?
Sen oradan doldur bana ver, ben buradan doldur. Aa, bu bardak senin için.
Evet Emine, sende tam bir Karadenizli tipi yok mu?
Ya. Teşekkür ederim.
Bu kötü bir şey Emine.
Bir şey miyim arkadaşlar?
<laughs> Şaka.
Yok ederiz seni.
Ne diyorsun lan?
Seni yok ederiz oğlum.
Ne alaka oğlum, ben senin gibi pedofili miyim?
Oğlum seni atarız ördeklerin yanına atarız, vallahi
Ya.
Ben senin gibi pedofili miyim lan?
gidersin.
Zaten ördeğe benziyor.
Konuşma Ceren.
Ceren yüz tipi olarak da yöreye benzemiyor bence.
Rakuna da benziyor.
Evet.
Hayır, bence rakuna benziyor.
Tam Osmanlılı işte. Ya
Oğlum.
Rakun.
benim.
Şunu bir koysana.
Bir dakika. Sen onu
Şöyle bir alalım.
Ben kaç bardak kattım?
ben de bunu 1, 2, 3, 4.
Kaç bardak kattım? İdol.
Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Tabii bunlar hala yiyor.
Hayvanı öldürürken tencereden attırdı, şöyle ağlıyorum ben ama.
Ben doydum.
Hayvanı öldürdü. Hayır anne.
Bence fareler çok tatlı bu arada.
Bunda annesi fareyi sıkıp öldürmüş.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ben de süpürgeyle öldürmüş.
Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar burada kocaman bir örümcek vardı.
Sınıftaki Yakup nasıl öldürmüş biliyor musunuz?
Tarantula vardı.
Örümcek nerede? Gitti gitti.
Tavuğun kafasına ceviz toplarken.
İrem şurada. Şurada.
Senin yalan.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, ben şimdi ördeklerin yanına gidiyorum.
En güzel anlar değil mi?
Bok kokuyor. Şunlar garip bir şey. Şunlar. Ne oldu? Bana gülüyorlar. Su içiyorlar. Buradan lokma dalmaz götüreceğim. Doğal.
E ben konuştum işte.
Benimki 5. Ağlayabilirsin.
Bunlar of 10 saatte yer şimdi arkadaşlar.
Seni ya. Gidip ördekleri çekeceğim diye kendini çeken konuştu, evet tamam.
Kokarca kafesine osurmam lazım hadi.
Böyle çekiyordum canım.
Niye?
Hadi.
Bak seni de çekiyorum şu an.
Ha, çekiyorsun, ağzı çıkıyor sadece.
Al ye.
Ceren'e bakın.
Parmaklarıyla tutup böyle kıtır kıtır yiyorlar, çok tatlı.
Evet evet.
Mal Ceren. Mal. Ha, ayağına bok bastı herhalde.
Özledim.
Kesin bok bastı. Boka bastı.
İnşallah öyle bir şey yaparım. Ay.
Evet arkadaşlar, kalktık sonunda. Kuztakları gördük.
Haritamı çek.
Arkadaşlar kimseye söylemeyin, biz kazız şimdi şu ördekleri öldürelim.
Haritamla beni bir çek. Haritamla beni bir çek. Haritamla beni bir çek.
Bak daha çok var Hacer orada bak.
İleride.
Neyse, bir tane hayvanın yanına gelince açarım.
Bailando, bailando.
<laughs> Şimdi kedilerin yanına geldik. Merhaba kedi.
İlk defa görüyoruz.
Umurumda olmaz.
<laughs> Merhaba diyor.
Ne diyor?
Şimdi deve kuşları var şurada.
Az önce bak şöyle bak.
Ya abi aynı sana benziyor şuradaki bak. Ceren'e de benziyor.
Aceleme benziyor lan aynı.
Ceren'e de benziyor, Erol abi de benziyor.
Şş, bili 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 bili. Bili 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 bili.
Oğlum zor.
Onlar leylek
Ama biri geliyor.
Onları sikeyim.
Ama biri geldi.
Geldi ama.
Biri geldi.
Bak.
Dibimize geldi oğlum. Ay bir şey horladı.
Oha.
Oğlum bir şey değil mi? Gagalayabilir ha.
Evet, o yüzden korktum. Anneme lama tükürmüştü burada.
Rahat ol. Ben lamaya yaklaşmam.
Oha, bundan mı çıkıyor ses?